Çok fazla insanla oyuncu olarak, yönetmen olarak karşı karşıya geldin, setlerde bulundun. Böyle bir olayımız var bizim şimdi burada. Şimdi çok fazla insanla çalıştığın için ve bazılarını sen bile hatırlamıyorsun. Sektörde çalışmadığın senin birkaç insan kaldı. Çocuk ünlü gibi başladığın için bu kariyere.
Gerçekten öyle. Bayağı tuhaf.
Herkesle ya oynadığın ya yönetmenlik yaptığında kadrajına girdi biri bunlardan. Bu isimleri sıralamanı isteyeceğim. Sette en iyi vakit geçirdiklerinden en az, en karanlık dönem ya da yani tekrar tekrar çalışmak isteyeceklerine doğru bir sıralama da yapabilirsin.
Kim acaba ya?
Yani en çok tekrar çalışmak istediğinden.
Tamam.
Hani ay yeterince vakit geçiremedik, keşke biraz daha vakit geçirebilseydik.
Anladım.
Buyurun Hakan Ural.
<laughs> Var.
Hakan Ural'la dizin var senin. Var, adı ne?
Nefes nefese.
Nefes nefes. Neyi oynuyorsun orada?
Öğrenci.
Zaten.
Vakit.
Tekrar çalışmak isterim. Unutamadım Hakan Bey'im.
Seviyordu beni. Bana çok kibar davranıyordu.
Aa.
Yetenekli buluyordu beni. Aferin sen yürüyeceksin falan diyordu.
Ama onun tahminleri çok iyi, sezileri, tahminleri.
Tuttu.
Hiç sonradan bilmiyorum.
Tuttu.
Ha, tuttu bayağı, hepsi tuttu.
Aynen.
Çok iyi sezileri var. Her dediği çıkıyor.
Hakan Ural'ı bence 6'ya koyalım. <laughs>
<laughs> Keşke çarçur etmeseydim.
Daha uzak olmak istediğim zor gelir.
Kalbi kırılmıştır ama seni o kadar sevdi.
5'e koy o zaman.
Sana yetenekli demiş. Benim bu sektörden duyduğum çok az insan, ya oyunculuk olarak sana böyle ay ne yetenekli çocuk.
Daha ilginç bir isim.
Ben bir Ezgi Mola seni övdü bir geçenlerde.
Niye?
Bilmiyorum, o çok iyidir Caner dedi.
Programda mı övdü?
Evet.
Aa, izledim.
İzleseydim programımızı keşke, büroyu.
O sırada sana sinirliydim biraz formatımı çaldığın için. Adını.
Formatını da mı çaldım?
Adını.
Böyle bir format.
Ofisimi ve dizimin adını ve ekibimi ve ekipmanımı ve odamı ve çaldığın için.
Ya ofisimi çaldın çaldın. Bomboş duruyordu burada, örümcek ağları bağlamış gelmeye gelmeye. Atina'ya gitmiş. Burada bana bırakmış ofisini.
Çok saçma. Evim Atina'da, ofisimin Kadıköy'de olması bazen <laughs> zorluk çıkarıyor.
Çok saçma. Peki böyle bir gelince ay ne güzel ya oldun mu bu büro setine gelince? Dedin ki ay capcanlı bıraktığım gibi.
Yani bu ofisi burada yazmayı özlemişim.
Hı.
Yazmadım da yani.
Masan da yok artık.
Masamı da çalmışsın. Buradan nasıl söktün lan bu masayı?
Masayı onu söktürttük.
Yere bağlıydı bu.
Yeri söktük yeri. Yerleri merleri hep söktürüp attık.
Çok güzel.
Kocaman da o masa. Sevimsiz bir enerjisi var.
Evet, ofisin ağzına sıçmışsın oğlum. <laughs>
Niye? İçeriler ne güzel.
Arkada tavana değen masalar falan duruyor.
Ya ne yapalım kardeşim?
Söktüğün herhalde.
Çirkin şeyleri kaldırıp içeriki boş odalara koyduk.
Önemli olan dostluk.
Güzel oldu ama burası çok güzel, nezih oldu.
Çok harika. Evet.
Gülben Hanım.
Aa, ilk rol arkadaşım.
İlk rol arkadaşı.
Kamera öndeki...
İkinci rol arkadaşı.
Ha iki.
Atma. Mavi Ayı.
Mavi Ayı'daki ayıdan sonra Gülben Ergen ilk insan rol arkadaşım.
Mavi Ayı ilk insan rol arkadaşı. Ne güzel kapıyı açmıştı sana.
Çok tatlıydı. Doğru. Ve gerçekten çok tatlıydı.
Kapı açmış.
Benim ilk rolümdü. Beni çok rahatlatmıştı.
Gazeteci çocuk diye aratınca bulabiliyorsunuz.
Gazeteci çocuk.
IMDb'de çıkıyor gazeteci çocuk rolünde.
Benim Instagram'da var.
İyi bir insana benziyordu o sıralar. Ben tabii 15 yaşında falandım. Çok iyi davranmıştı. Sonra hatta birkaç kere Instagram'da gelip yorum falan yazdı.
Evet. Canlı yayın yaptınız ya bir kere, ben izledim.
Öyle mi?
Evet. O Instagram şeyde pandemi döneminde sen bir sürekli canlı yayınlar yapıyordun.
Evet. Evet.
Bizim gülen yüzümüz olmuştun.
Ha, gelmişti Gülben Ergen.
Pandemi döneminde bizim gülen yüzümüz olmuştun. O zaman çok güzeldi.
Sizi güldürmüştüm.
Şeydin. Gelmişti yayınınıza. Çok kibar bir hanımdı.
Doğru.
Ben de hatırlıyorum. Çok değerli biri.
Sonra iletişimimizi de bir şekilde sürdürdük. Ara sıra sohbet ettik. Çok ilginç bir hayatım var benim.
Bir video klip çekme eline mi yapışır?
Aynen.
Bir video klip.
Reklam çekmemi istedi bir ara kendisine. Bir organik bir markası vardı.
Ne güzel. Evet.
Ergen
Ergence. Gülbence diye dergisi vardı.
kokusu gibi bir şey değil.
Sanmam.
Muhtemelen. Ben de tam anlamamıştım onu. Esanslar falan demişti. Ben dedim hani ben çok mesela hijyene düşkün bir insan olmadığım için belki bunu biraz daha hijyenik bir yönetmen <laughs> varsa.
Steril, steril bir yönetmen mi önerdin? Kimi önerirsin mesela? En hijyenik yönetmen şudur diyebilecek.
Cem Karcı. Çok temiz gözüküyor dışarıdan bakınca.
Gerçekten öyle. Temiz ve hep de çok aşırı fazla şık.
Kıyafetleri her gün başka gibi görüyorum.
Çok.
Mesela ben pantolonum, bu pantolon 4 aydır benim götümde durmakta.
Evet.
Bazen yıkanıyor, bazen tekrar geri geliyor.
Sen ama pissin. O Cem Karcı da kesinlikle temiz biri ama ona has bir özellik de senin pis. Pisliğin değil senin biraz.
İzin vereyim de şu formatı yap biraz.
Pislik. Benim formata bakın. Benim format. Gülben Hanım'ı nereye koyacaksın? Tekrar çalışılır o zaman. Hani Gülbence olmasa da başka bir işinde bir klip çek.
Kesinlikle. 4'e koyalım.
Dörde koyun, güzel.
Ama gerçekten ilginç bir hayatım var.
Aa.
Ben bütün bu insanları tanıyorum. Mesela bazen telefonum çalıyor, çok ünlü bir insan arıyor.
Aynen.
Mesela Sertab Erener arıyor bazen.
Aa.
Açıyorum, merhaba diyorum.
Ne?
Caner diyor, şu mixi yollamadın, saat kaç oldu artık, yeter artık falan diyor. Diyorum ki ben o Caner değilim diyorum.
Oğuzhan Uğur yayına girecekti.
Aa özür dilerim, ben öbür Caner arayacaktım, kapat.
Aa.
Böyle bir hayatım var mesela, çok ilginç.
Sertab Erener arası bu şu saygı konserinde bir tane de sen patlatmaz mısın dese.
Patlatırım.
Gider mi? Ne söylersin, hangi şarkısını?
İyi ki yaptım.
Evet.
İyi ki bitti. Onu söylerim.
Ha, o söylendi ama.
Aa, kim söyledi?
Evet, orada söyle. Kendini yerlere attı. Bir hanım çok güzel söylüyordu onu. Bağıra çağıra söyledi.
Keşke beni arasalardı.
Mazhar Bey şarkı söylemek demişken siz bu beyefendiyle baba oğul oynamışsın.
Aa, çok ilginç. Doğru. Bu beyefendiyi biz 9-10 gibi bir şeyimiz varsa <laughs> şöyle daha altlara zor bir insandı.
Ne kadar yanlış. Hiç kolay birine benzemiyor hakikaten.
Değil ama bir efsanedir kendisi. Efsaneler de zor olur.
Sen peki 30'larında daha böyleysen sen kendi 50'lerini 60'larını hiç kolay mı sandın?
Yok, yok, yok.
Ben hiç öyle sanmıyorum.
Korkunç. Daha korkunç demeyeyim, daha zor bir insana dönüşeceğime emin gibiyim.
Ben açık konuşmak gerekirse yıllardır hani genç kaybederiz seni gibi.
Bence de.
<laughs> Öyle bir umutla. Senin yaşlılığını düşünüyorum çünkü bayılacak gibi oluyor. Ben öleceğime bu mu gibi oluyorum senin yaşlılığını çekmekten.
Evet, evet. Yok zor olur. Mazhar Alansone'u 6'ya koyalım hadi.
Allah korusun tabii, istemem. 6, ha, ay.
Bazı şarkılarını çok sevmekle birlikte fiziksel olarak birlikte olmayı çok arzulamayacağım bir insan aynı odada olmayı. Zor, zor.
Peki.
Efsaneler zordur.
O zaman daha çok birlikte olmaktan arzu edeceğin isimlerle devam.
Zafer Algöz. Severim ben Zafer abiyi.
Evet, iyi biri.
Gerçekten seti çok pro. Mesela çalışacağın zaman gelir sete birkaç gün önce bütün ekiple tanışır.
Ne güzel.
Oturur sette akşama kadar.
Çok iyi.
Herkesin setin nasıl işlediğini bir görür. Gerçekten 2-3 gün.
Evet.
Mesela bir gün bile oynayacaksa. İlginç bir profesyonelliği var. Evet.
Bu jenerasyon böyle ama.
Öyle mi?
Evet, produr hep.
Bazısı da adını bile hatırlamıyor.
<laughs> Nasıl ama? Nasıl adını hatırlamıyor ne demek?
<laughs> Hepsi öyle değil yani.
Ha.
Bazı kafa bayağı gitmiş olabiliyor.
Aha, ben işin ciddiye alma konusunda falan söylemiştim canım.
<laughs> Yok Zafer abi gayet.
Evet.
Bence bunu kesin neler koydum kim bilir bilmiyorum ama 1'e koyalım.
Bir, ooo. Senin birlikte çalıştığını çok az kişinin bildiği bir isim.
Kim lan acaba? Herkes o, herkes.
Herkesle çalışmış. Arkadaşlar bakın, herkesle çalıştığını buradan anlayabilirsiniz işte. Seren Hanım. Seren Serengil'le çalışmış Caner.
Nerede çalıştın lan sen?
Nerede çalıştığını bir düşün bakalım. Bunu ben bile biliyorsam sen de biliyorsundur. Çok iyi bir diyaloğunuz geçmiş.
Aa,
Seni takip etmeye başlamıştı Instagram'da.
doğru. Acaba
Hala takip ediyor mu acaba? Ben şöyle bir şey gördüm bir gün Instagram'da. Seren Serengil seni hikayesinde paylaştı. Bayılacak gibi oldum şöyle bir. Sonra baktım dans ediyorum Seren Serengil'in Instagram'ında dans ediyorum ben. Zıplıyorum, eğleniyorum falan.
etmiyor beni takip artık.
Artık etmiyor mu?
Bırakmış.
Sıktın sen de gibi olmuş.
Ben pardon, dans bir yere bağlanacaktı sanırım.
Yok, o kadar. Mücbir zamanı etmiş.
Ha. Biz şeyde çalışmıştık.
Hı.
Ben bir sene Star Televizyon'un hani bütün o ünlülerin dönüp ben de bu sene buradayım falan dediği şeyler var ya, Kıvanç Tatlıtuğ böyle tepside döndürmüştü.
<laughs> Evet. Kanal tanı. Arkadaşlar sanmayın ki Sucuk Kamil bilmem ne. Bu adam sektörün her yerinde. Bakın.
Evet. Bir yıl lansman filmi çekmiştim. Orada Kıvanç Tatlıtuğ böyle yürütmüştük. Tuğba Büyüküstün dönüyordu falan.
Ay ne güzel. Kariyerin nereden nerelere be.
Seren Serengil de vardı.
Kıvanç Tatlıtuğ'lardan.
Kıvanç Tatlıtuğ da böyle gelmişti. Kardeşim böyle yürüyeceğiz anladığım kadarıyla dedi.
Kardeşim.
Gideceğiz geleceğiz. Evet dedim. Yürüdü geldi. Bayağı da iyiydi. Çok güzel çekildi.
Zaten kötü yürüyemiyor bence.
Yok. Ben de dedim oha çok iyi yürüdü hakikaten ya.
Hiç kötü yapabildiği bir şey yok gibi görünüyor gerçekten.
Bayağı iyi yürüdü yani. Biraz da böyle delikanlı falan kıskandım. Ben çünkü öyle yürüsem <laughs> mesela o kadar uzun bir yolda kamera beni çekse herkes bana <laughs> bakıyorsa yürümeyi unuturum ben.
Çok kötü yürürsün hakikaten. <laughs> Gerçekten.
Adam hayvan gibi yürüdü ya.
Ama modellik geçmişi
Doğru.
Bunu
Senin de keşke olsaydı modellik geçmişin, biliyor musun? Çok isterdim senin model olmanı.
keşke. 3'e koyalım madem. Ne yapalım?
3'e Seren Hanım'la ama iyi bir tecrübe ben hatırlıyorum. Çok güzeldi.
Güzeldi evet. Bana demişti çok güzel, çok hızlı çektin canım. Ne kadar tatlı bir tarzın var.
İş teklif etmiş.
Yönetmen olarak falan demiş.
İş teklif etmişti.
Öyle mi?
Bir şeyimi çeker misiniz? Klibimi falan. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Öyle mi?
Evet. O yüzden belki de takip etti seni.
Onu ben hatırlamıyorum.
Niye takip etti?
Belki sonra da vazgeçti o.
Sonra da dedi ki o ben de Sucu Kamil'i izledim dedi.
Ben neyi <laughs> takip etmişim?
Ben Maide'nin Altın Günü'nden çok memnun ayrılmadım dedi. Belki de bilmiyorum.
Belki de, belki de. 2 ne?
Maide'nin Altın Günü galasında da Demet Akalın gelmişti sizin filminize. Ya siz, bu ünlülerin hepsiyle arkadaş gibi bir şeysin.
Ya gerçekten bazen dışarıdan bana bakılıp hani neden bu kadar gıcık olduğunu anlayabiliyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü her şeyin içinde olmuşum ve aslında hiçbirini mesela paylaşmadım.
Evet ben de. Ben de.
Gerçekten çok azını gösterdim insanlara. Yaptığım şeylerin çok azını aslında insanlar biliyor. Ona rağmen bir gıcıklık var. O yüzden aynen.
Aynı bende de al, al benden de o kadar. Benim hiçbir şeyimi bilmiyorlar, benden nefret etmek için hiç gerek yok. Ağzımı açıp tipimi görmeleri yeterli.
Evet, doğru, bende de öyle.
Bu hanım değerli de bir hanım.
Evet. Ha, güzel, en azından yukarılara.
Aynen öyle. İyi bari 2 numaraya ayırmışsınız.
Aynen. Demet.
Demet'le yok artık 2'de çalıştın. 1'de.
Abi asıl ondan önce ben Dadı'da oynadıktan sonra 3-4 bölüm Aslı ile Kerem'de oynadım.
Aa evet. Aslı ile Kerem.
Kafeye, Ozan Güven'in açtığı kafeye giden genç liseli, işte çalışanlara laf sokan falan filan. İşte İlker Ayrık, Demet Evgar. O sırada hepsiyle tanışmıştım. Çok heyecanlıydım tabii ki falan filan.
Evet.
O zaman.
Doğru ama Demet Evgar'ın da ilk büyük işlerinden biriydi o gibi hatırlıyorum Aslı ile Kerem.
Evet tabii o zaman zaten siklememişti benim. Ben böyle şeyde <laughs> yani normal figürasyon yemeği yiyordum falan. O sırada yüzümüze bakılmıyordu haklı olarak. Ne diyeyim şimdi?
Hayda.
Haklı olarak derken yani 300 kişi var. Her gün herkesin orada gidip merhaba canım nasılsın falan diyemezsin.
Doğru.
O bir kalabalığın içindesin.
Ama kaç dönem üstün senin? Demet Evgar'la aynı okul değil mi?
Bayağı.
Yıldız Hanım. Evet.
Evet. Demet'i severim. Çok iyi oyuncu.
Evet. Güzel. Bak vallahi Seren Serengil, Demet Evgar.
Gerçekten ilginç bir altılı. Kimse çalışmamıştır bu 6 kişiyle aynı anda.
Yani keşke şu ikili böyle denk gelmeseydi, ne diyelim. O hoş olmadı.
Öyle mi? Şey mi? Kötü mü araları?
Bir iyi değil gibi.
Belki bizim sayemizde bir şey olur. <laughs>
Bir yakınlaşma belki bu vesileyle belki bir adım attık sizler için.
Olabilir.